Evet, yine bunun üzerinde bir kısacık geçmek lazım. Özkan bize geldi. 100 bin liraya yakın duygularım sömürülerek ve evlenme vaadiyle dolandırıldım dedi. Songül benim için kocası, yani kocasıyla arası bozuldu ve boşandılar. 3 çocukları var dedi. Özkan'ın zaten ilk evliliğinden 2 tane çocuğu var. Bu arada Nihal ve Levent diye birisi zaten gündemlerinde yokken Orhan Bey Songül'den boşandıktan sonra sosyal medya üzerinden Nihal'le tanıştı. Nihal de bize itirafına göre hiç aşık olmadığı ve sevmediği halde sırf Levent'in onu bırakmamasından, yani şikayet edip kurtulmak için Orhan'la evlendi. Şu anda resmi nikahlı evliler ama diyor ben onu hiç sevmedim ve sadece Levent'ten kurtulmak için evlendim diyor. Boşanmak istiyor. Bunun yanı sıra diyorum ki ben şimdi kendi kendime, peki bütün bunlar olurken Nihal ve Levent diye birileri hayatlarında yokken birdenbire bu boşanmalar, Orhan Bey'in Nihal'le tanışması derken Songül ve Levent nasıl oldu da bir aralarında bir yani bir dostluk da olsa, arkadaşlık da olsa, iletişim de olsa bir şey başladı. Evet. Nasıl birbirlerini buldular? Niye buldular birbirlerini mesela? Değil mi? Peki bugüne kadar bütün bu iddiaların odağındaki kişi Songül Hanım ya. Şimdi ben bir taraftan da Orhan Bey, Özkan, Nihal, Levent, bu sizin gibi 4 kişiye tek başına Songül mü yaşattı bütün bunları? Tek başına bu kadın mı yaşattı bunları?
Evet. Evet.
Yani hiçbiriniz baş edemediniz ve size bunları yaşattı.
Mümkün değil. Benle beraber aynı durumu yaşayan en yakın arkadaşın İstanbul'da. Dün de söyledim ya size.
Onları karıştırma bence. Bunlar yeter bize yani.
Yok hayır,
Ha, bu bile yeter.
Bu bile yeter.
Diyelim ki,
yani benim anlatmak istediğim şu. Yani bana kurulan senaryoyla o adama kurulan senaryo tamamen aynı.
şimdi o bizim konumuz değil ya. Kadın gelip buraya adam şikayetçi olsa onu da konuşuruz ama şunu demeye çalışıyor. Songül'ün çok yakın bir arkadaşı var. O da başka bir adama benzer şeyleri yaşattı. Yani bunlar bunları bilinçli yapıyor diyorsun.
Şimdi
Bir dakika.
tamam yani.
Şimdi bütün bu iddiaların hedefindeki bu 4 tane yetişkin insana sözde bunları yaşatan kadın <coughs> Songül ilk kez canlı yayında. Songül merhaba.
Merhabalar Serap Hanım.
Nasılsın Songül Hanım, iyi misin?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Bir şey rica edeceğim Serap Hanım.
Buyurun.
Ben bu kadar zan altında kaldıktan sonra lütfen ben konuşurken Özkan ve Nihal Hanım'ın sesini duymak istemiyorum. Lütfen kendimi açıklamama müsaade edin.
Tabii. Çünkü günlerdir siz konuşuyorsunuz. İddialarınız var. İşte Özkan dedin ki biz zaten evliyken mesajlaşıyorduk, ev kurduk, Birlikte yaşayacaktık, hayallerim vardı.
Evet.
Nihal dedin ki ben Orhan'la zaten tanıştığımda işte benim için iddiaları attı, iftiralar attı, bir sürü bir şey. Bunların hepsine şimdi Songül Hanım'ın cevap vermesi lazım.
Versin, ben de ona cevap
Ben bu konuşurken lütfen o şahsın sesini duymak istemiyorum.
Evet.
Lütfen Serap Hanım. Çünkü ben o kadar büyük zan altındayım ki benim hayatımı yerle bir etmek için oradalar. Ve ben lütfen açıklama yapmak istiyorum. Lütfen bunu da bana şey yapar.
İsterseniz en baştan başlayın. Ta ki Özkan'la tanışmanız, mesajları kocanızın yakalaması, oradan başlayın bence.
Tabii ki. Tabii ki ben konuşmamda da söyledim. Bir grupta arkadaşça konuşuyorduk ve şöyle söyleyeyim. Aramızdaki hiçbir şekilde iletişim olmadı. Yan yana bile gelmedik ben boşanası kadar. Artı şöyle söyleyeyim. Ben eşimi Özkan için boşamadım. Boşamadığım gibi de Özkan benim ne dini ne resmi bir eşim değildir. Ben şöyle söyleyeyim. Bunlar iftiradır. Nihal'le Özkan tarafından atılan bir iftiradır. Ben kimsenin 80 milyar parasını yemedim. 80 TL'si yok ki 80 milyar parasını bana versin. Ben eşyalarımı eşimden ayrılırken bir sıfır araba aldım. Bir de bir miktar tarhana ve makarnanı biriktirdim. Param vardı. Bu benim eşimin hesabından bana aktarılan bir paraydı. Ve bununla ben hatta evimdeki eşyalar hepsi ikinci eldir bakın. İkinci eldir.
Hı hı.
Ben bunları kanıtlayabilirim de. Ben Özkan Bey'in 1 TL'si bile bana geçmemiştir. Ne kadar Özkan Bey'in sesi çıkmıyordu da Nihal Hanım evden Orhan'ı dolandırarak, çol çocuğumun kıyafetini çalarak gittikten sonra niye Özkan Bey ortaya çıkıyor? Beni dolandırdı diye. Benim Nihal Hanım evden giderken çocuklarımın kıyafetini çalan ve Levent Bey'le biz iletişime girmemizin sebebi, açık ve net söylüyorum, baştan beri bana kızı ulaştı. Ve beni şöyle söyleyeyim, çok sinirliyim cidden. O gece Levent Bey'in yanında, Levent Bey'in internet sayfasından bana ulaşıyor Nihal Hanım. Böyle böyle bir olay var, Orhan'la Nihal'in arasındaki ilişkiyi biliyor musunuz? Ben de evet dedim. Ve bunu konuşurken de Nihal Hanım onun yanındaydı. Bakın, Nihal Hanım'ın bir tuzağıdır bu. Ve ondan sonra geliyor, siz beni niye takip ediyorsunuz? Bu bir, ben bekar bir insanım. Neden Levent Bey'le ben arkadaş olduktan sonra Nihal Hanım bu kadar beni takip ediyor, benim bu şekilde tahrik ediyor? Bir insan. Benim çocuklarım var 3 tane. Çocuklarımla boy boy resim çekip bana
Kesinlikle kabul etmiyorum öyle bir şeyi.
Şimdi bir dakika tabii ki de.
atmış bir insan.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Dinlemek istemiyorum. Dinlemek istemiyorum lütfen.
Bir dakika. Songül Hanım, Songül Hanım tamam bir saniye.
Sesini unut. Bir dakika Serap Hanım. Az daha bir kendimi ifade edeyim.
Bir saniye. Ama şöyle soru cevap gitmek zorundayım.
Sonra siz şey yapın.
Çünkü burada sizin de Nihal Hanım'a söylediğiniz çok ağır iddialar var.
Tabii ki, tabii ki saygı duyuyorum. Şöyle söyleyeyim.
Onun da cevap vermesi lazım ya.
Var. Var. Evet. Tamam, bir dakika lütfen rica ediyorum.
Peki bir dakika ama bir
Bak ben
Kıyafet konusunda bir şey söyleyebilir miyim Serap Hanım?
dakika.
Çok pardon.
Bir dakika tabii.
40 kilo olan bir kızın kıyafetleri bana olmaz.
dinlemek istemiyorum onun sesini. Ve şunu söyleyeyim.
Bu bir.
Nihal Hanım Dale Levent Bey'in peşinde olduğu için bakın kızlarına bile ben Dale onu seviyorum diyor. Orhan Bey gelmiş. Ben Koçdemir soy ismini 24 yıl gururla taşıdım. Ve ben ailesinden tek bir şey duymadım ve 24 gün onu taşıyamadı. Neden biliyor musun? Kendi yalanına dolanına o soy ismini alet ettiği için.
Şimdi ben bir şey soracağım.
Alet.
Ben bir şey soracağım. Şimdi şu tablodan soracağım Songül Hanım.
Buyurun.
Şimdi Özkan Bey'le siz tanışıyorsunuz ve Songül Hanım olarak Orhan Bey sizin Özkan'la mesajlarınızı yakalıyor, iddiaları söylüyorum. Ve bunun üzerine bir siz evi terk ediyorsunuz ya. Bu arada
Hayır, ben o yüzden evi terk etmiyorum. Benim sorunlarım zaten 2,5 yıldır vardır. Herkes şahittir.
peki
Ben 2,5 yıldır çocuklarım dağılmasın bir anne olarak ben o yüzden o evde durdum. Bizim sorunlarımız vardı zaten.
vardı. Peki onu da kabul ediyorum. Ama o dönemde sizin evi terk ettiğiniz dönemde zaten Nihal diye birini tanımıyorsunuz ki Nihal Hanım size kumpas kursun. Nihal Hanım bir dakika, bir dakika bitireyim lütfen.
Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Hı.
Siz boşandıktan sonra Orhan Bey'den, Orhan Bey sosyal medya üzerinden Nihal'le tanışıyor. Yani Nihal de sizi tanımıyor, siz de Nihal'i tanımıyorsunuz.
Evet, beni tanımadığı halde hiçbir...
Sizi tanımadığı halde nasıl size kumpas kurmuş olabilir ve neden?
Neden? Onu da söyleyeyim. Levent Bey ile arkadaş olmamızı kaldıramadı. Bakın <laughs> kıyafetlerini bile annesinin evine gidiyor.
Levent Bey'le nasıl arkadaş olmuş?
Valizlerinden kızı alıyor. Kızını konuşturun lütfen. Ve bu yüzden intikam. Levent Bey'in yanında oluşumun intikamını aldı Nihal Hanım.
Siz,
Özkan Bey'le de işbirliği yaptı. Neden canlı yayına çıkarken beni tanımıyor ya?
Hani birlikte değildiler?
Bir metre bile görmemiş bir insan benden niye uzaklaştırmalıyor? Ve o karakola kimle gitmiş bir sorsanıza. Bir sorsanıza karakola kimle gitmiş?
şimdi bir dakika Songül Hanım diyorsunuz ya benim Levent'le arkadaş olmam yüzünden. Ama siz daha Levent de yok o dönemde.
Evet.
Yani Levent de sonradan hayatınıza giriyor. Nasıl giriyor? İşte Orhan Bey Nihal'le tanışıp evlenince Nihal'in eski kocası
Hayır, evlenince değil hanımefendi. Hayır hayır Serap Hanım.
tanışınca ya da.
Evlenmeden önce bakın diyorum ya, Levent Bey'in telefonundan bana ulaşıyor. Nihal Hanım yanındayken, içki masasındayken bana ulaşıyor. Ve benim yanında bana bu şekilde geliyor. Ve ondan sonra o gece bile karakolluk oluyorlar. Kızı beni arıyor. Abla diyor, bu olayın astarı ne? Dale benim babamın yanında diyor Nihal Hanım diyor. Bakın ben Levent Bey'e ulaşmadım. Ondan sonra kızı bana diyor ki, abla diyor, sakın annemden uzak durun. Annem diyor madde kullanıyordu, içki içiyor, el uzunluğu var dedi. Ve ben o saatten sonra 3 tane çocuğumu korumak adına ve ben hep ortancı kızımı aradım. Hatta madde konusu şunu da söylüyorum. Bir muhtar adı geçti. Ben dedim ki beni kötü bir kadın biliyorlar. Benden uzak, ben onlara iletişim kurmak istemiyorum dedim. Muhtarı aradım, rica ettim. Dedim ki çocuklarımı ne olur uyarın dedim ya. Böyle bir kadın başlarında nasıl duruyor? İçki içiyor dedim. Benim kız çocuğum var, oğlum var o evde.
Ya ama kendin uyarsaydın ya çocukları.
Oğlum vardı.
Şimdi bir dakika.
Ben çocuğumu da uyardım. Ortancı kızıma dedim ki bakın Nihal Hanım'ın dedim el uzunluğu var dedim.
Songül Hanım, Songül Hanımcığım bir saniyenizi rica ediyorum. Bu suçlamalara muhakkak ben bir yayıncı olarak lütfen beni de düşünün.
Buyurun.
Tabii ki başımla beraber.
Nihal'in cevap vermesi lazım. Başınız var olsun.
Ben zaten
Nihal,
Şunu da söyleyeyim Nihal Hanım.
mahkemeye verdim.
bir dakika, bu iddialara lütfen bir cevap versin, ondan sonra ben sizi dinleyeceğim.
Şunu da söyleyeyim. Tabii ki onu da versin. Ben çünkü bir haftadır bekliyorum. Ben 3 yerden konumumdan met edildim. Ben insan içine çıkamaz oldum. Yapmadığım, etmediğim şeyleri zan altında bırakıldığı için. Her şey adliyededir. Adliyede ve polistedir. Her şeyi de kanıtlayacaklar. Benim önüme öyle gelecekler. Bakın siz de yayına dinlemeden çıkardınız.
Songül Hanım, Songül Hanım, keşke Songül Hanım, keşke siz de buraya geldiniz ya İstanbul'a kanala.
Aynen, zaten ben de mahkemeye verdim.
Keşke o gün çıksaydınız, bu kadar beklemeseydiniz, gerek yoktu. Yani biz...
Kara çektim.
Hayır, neden biliyor musunuz? Neden onu da söyleyeyim. Bakalım karşında nasıl oyun oynuyorlar. Bir de şunu söyleyeceğim. Beni Özkan Bey geçen dedi ki günüydü, koruma günüydü. Ben ona köpek diye yal vermem bu dünyada ya. Neyin hesabını siz o kelimeyi bile kullandırıyorsunuz bu kişiye ya.
Ya
Ayıp ayıp lütfen. İnanmaz. İspatlayın, gelin önüme.
Gururlu kadının, doğru söylüyorsun. Gururlu kadının
Gelin önüme.
şimdi öncelikle ben Nihal'in bir cevap vermesini bekliyorum.
gururuyla oynanmaz.
Evet Nihal.
Ben zaten mahkemeye verdim. Mahkeme gününü bekliyorum. İple çekiyorum o günü. Ve şu anki suçlama...
Boşanma davasından bahsediyorsun.
Yok, boşanma değil. Ben Songül Hanım'dan davacı oldum.
Ne şikayetin var? Ne?
Çünkü bana iftira attı.
Neden verdin?
Madde bağımlı kullandığımı el uzun...
Hangi iftirayı attım?
Ya bir dur ya.
Kızın söylüyor, kızın.
Şu çeneni.
Bağlayın. Sen kapat çünkü benim çocuklarımın hayatını mahveden kadın sensin. İnsan sensin. İçki içip yollarda kaza yapan sensin.
Bir saniye.
Ben 3 tane bir anne olarak çocuklarımı korumak zorundaydım. Sen ne diye çıktın oraya? Özkan kim de senin yanında ya? Kimle gittin karakola?
Sana ne? Seni ilgilendiren
Levent. Ha?
Songül Hanım,
Ha?
mevzu değil bu.
siz...
Canım cicim. Özkan kimle yanındasın?
Bir saniye Songül Hanım, siz boşandığınız Orhan Bey'in bir tercih yapmış bir kadınla evlenmiş.
Kimsin? Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum hanımefendi.
Niye ona bu kadar tepkilisiniz? Bir onu bir öğrenmek istiyorum.
Neden biliyor musun? Kızı bana ulaşıyor.
Kıskançlıktan olabilir mi?
Kızı bana ulaşıyor. Diyor ki annemden kızlarınızı uzak tutun. Biz çok çektik. Madde kullanıyor, içki kullanıyor derken ben çocuklarımı korumak zorundaydım. Ben bir anneyim. Ben bu savaşı da şu an anne olarak veriyorum. Benim evim hep tarhana serili.
Peki.
Benim ailem en büyük destekçim. Ne demek ya?
Songül Hanım, bir saniyenizi rica ediyorum.
Kim 5 kuruş?
Nihal Hanım'ın kızı Yaren'den bahsediyorsunuz anladığım kadarıyla siz. Bu arada Nihal, Yaren benim ekipteki arkadaşlarımı da arayıp
Evet.
Hı hı.
Songül Hanım'ın söylediği iddiaları tekrarlamış. Yani seninle ilgili kızının da tıpkı Songül Hanım'ın söylediği gibi iddiaları var maalesef.
Evet. Evet, maalesef öyle Serap Hanım, neden?
Neden?
Çünkü ben ayrıldığımdan beri, hatta daha öncesi de var bunun. Levent'in ailesi tarafından ve Levent tarafından yıllar boyunca doldurulmuş çocuklarım benim. Ve çocuklarım bana karşı düşman edilmiş ve ben büyük çocuklarımla görüşemiyorum onların yüzünden.
Neden görüşemiyorsun?
Sen kaç sene?
Çocukların yüzünü yere yedirdim olmasın mı?
Ya sen bir karı...
Ha?
Bir saniye Songül Hanım.
Yeşim'le benim çocuklarımla uğraşıyor.
Sen ne kadarını biliyorsun Songül konuşuyorsun ya?
Songül Hanım bir saniye.
Ne kadar biliyorsun?
O zaman şu soruyu sorabilir misin?
Sen çok biliyorsun. Çocuklarımın kıyafetini çalıp gidecek kadar
Kendi 24 yaşındaki kızını
Evet, 40...
Hayır hayır. Ağır bir suçlama.
Anladığım kadarıyla
çıktı.
birlikteliğiniz vardı.
Özkan Bey burada harcanıyor. Bir şey sormak istiyorum. Siz dediniz ki Özkan Bey'le hiçbir ilişkim yok dediniz, değil mi?
Özkan Bey niye harcanıyor? Oraya ne diye çıktı?
Hiçbir ilişkim yok dediniz.
Benim arkadaşlığım var bakın.
Ya yatak odasını adeta sizin konu olduğunuz bir aşk mabedi haline getirmiş.
Özkan Bey ne yaptı biliyor musunuz? O onun sorunu.
Bu adam akıl sağlığı yerinde değil demek istiyorsunuz o zaman.
Onun sorunu.
Niye yapsın öyle bir şey?
Evet şu an tedavi görüyor.
Hiçbir ilişkiniz yok.
Tedavi görüyor.
Hiçbir şekilde ilişkiniz olmadı.
Ve ben şunu da söylemek istiyorum burada.
Otel kayıtları falan
Lütfen şunu söyleyeyim mi beyefendi? Ve beni silahla da tehdit etmiştir. Kendinin ruhsatsız bir silahı vardır. Beni her konuda eğer
Silahla tehdit ederek mi düzenledi? Yani yapmayın Songül Hanım.
bakın şunu söyleyeyim mi?
Ben bunu bir... Songül Hanım bir saniye, bir saniyenizi rica ediyorum.
Hayır hayır hayır.
Özkan sen hayal dünyasında mı yaşıyorsun? Sen bir
Evet.
Vallahi şimdi
senaryo mu yazdın? Yani aslında Songül diye biriyle bir beraberlik yaşanmadı. Yok mu bunlar?
Serap Hanım,
Dini nikah dedin bir şey. Ha.
ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben senaryo yazarı olsam bunu yazamam ya. Ben bunu hayal bile edemem.
Evet şu an buluyorsun televizyonda.
Ben sadece şunu, sen konuştun ben seni dinledim. Sen konuştun ben seni dinledim.
Sen bak oyun
Sen de beni dinle.
Abajurdan haberi
Sakin,
oynama.
varsa onu bil.
sakin.
Nihal'le birlikte olduğum bütün kayıtları var.
Bir dakika dur.
Kayıtları var. Ses kayıtları var.
Hepsine cevap vereceğim ben şimdi. Hepsine cevap vereceğim.
Hep kayıtları. Bak
Songül Hanım bir saniye.
Hepsine cevap vereceğim.
Serap Hanım ben muhatap olursam kapatırım yayını. Hayır.
Hepsini cevap. Kaçma.
Hayır. Adliyede görüşeceğiz Özkan Bey sen.
Sıkıştığı anda böyle
Sen
Beni
kaçıyor işte.
konuştun ben dinledim, hiç ağzımı
Songül
hayatımda yerle bir ettin.
açmadım.
Hanım rica ediyorum sizden.
Beni insanın içine çıkamaz ettin.
Songül Hanım rica ediyorum sizden.
O zaman şimdi bir şey diyeceğim olmayacak ya. Dilin kemiği yok.
Nasıl 80 milyar para olacaksın?
Beni zor durumda
Nasıl
Senin var ya senin.
bırakma.
yapacaksın?
Özkan. Songül Hanım beni zor durumda bırakmamak adına rica ediyorum sizden. Ne olur biraz daha sakin olalım.
4 yer bak. 3 yerden konumum bitti. Ben insan yerine insan içine çıkamıyorum.
Ha derdin o mu?
Bir insanı koş da mahvetti.
Derdin o mu derdin?
Hayır şu anda
Ya ben senin hayatını, bak ben senin hayatında
Sen çıkmıyorsun. Odanın içinde.
Songül Hanım rica ediyorum bir cevap versin.
yokum.
Çok rica ediyorum.
Ben senin hayatında yokum da 10 sene önce yaşadığın, kocanla yaşadığın ihaneti dahi nereden biliyorum? Ya benim işim gücüm yok.
Nereden biliyorsun biliyor musun?
Ben hayal dünyasında yaşıyorum.
Ha onu söyleyeyim.
Ben senin hayatını biliyorum ya.
Bir dakika söyleyeceğim. Onu da açıklayayım. Onu da açıklayayım.
Ben senin hayatını...
Bir dakika tamam bil. Bil. Arkadaşımsın dedim bak.
Ne arkadaşı?
Şunu söyleyeyim.
Arkadaş mı? Ha arkadaşız aynı.
Nihal Hanım biliyor musunuz?
Bir saniye. Peki ne yapmaya çalışıyor?
Orhan bak Nihal ve Özkan'ın oyununa Orhan'ı alet ettiler. Her şey evet demesine
Songül Hanım, peki
Allah'ım sabır ya.
ve geri döneceğim dediler.
Songül Hanım,
Ve geri dönmedi Nihal. Orhan'ı da gömdü orada.
Bütün mesajları
Songül Hanım,
Doğru mudur?
gösterebilir miyim Serap Hanım?
Songül Hanım rica edeceğim.
Benim de var elimde.
Özkan, tamam Songül Hanım.
Benim de elimde var. Ben senin ne dinin ne resmi eşin değilim. Bana bu iftirayı atamaz. Bir
Sen Allah'a
Özkan Bey bir saniye.
aldatamıyorum.
havale ediyorum ben seni ya.
Aldatmam. Dul bir kadın.
Songül Hanım,
Hiçbir nikah yok ya. Kimseyi aldatamaz. Neyin hesabını yapıyorsunuz siz ya?
Ya sen var ya sen bu kadar sen.
Para para para.
Özkan, Songül Hanım rica ediyorum.
Sensin. Bunlar hep kayıt altında.
Sen var ya.
Bir şey soracağım Özkan lütfen. Bir şey soracağım.
Ne oldu?
Peki.
Oturdum işte. Üstüne.
Anlatmaya başlıyorum şimdi daha.
Songül Hanım, bir saniye Özkan.
Anlatabilirsin. Ben 5 aydır bekar bir insanım.
Ne?
Benim evimin yolunu bilmezsin ya. Evimin yolunu bilmezsin. Benim eşyalarıma kadar söylüyorum.
E doğru, beni sakladın zaten. Beni herkesten sakladın.
Sen neyini saklayacağım?
Hepsi ya, bütün yazışmaların duruyor, ben inkar.
Neyini saklayacağım? Ben seninle arkadaşım dedim.
Ya ben buraya iftirayla gelmedim.
Sen nasıl bana
Ben buraya
Özkan,
orada iftira
iftirayla
Özkan bir
atıyorsun?
gelmedim.
saniye.
Ben senin eşin miyim? Ne dini ne resmi eşin değilim ki.
Özkan.
Ben arkadaşlığım olduğunu söyledim zaten.
Songül Hanım.
Yukarıda Allah var. Yukarıda Allah.
Bir saniye.
Ve balimi çekin.
Ya sen var ya.
Songül Hanım, lütfen bana biraz saygı gösterir misiniz? Çok rica ediyorum.
Sen var ya.
Tabii ki Serap Hanım.
Şunu soracağım,
Kusura bakmayın, çok sinirlendim.
Ya konuşturtmuyor ki.
estağfurullah. Şunu soracağım. Diyelim ki Özkan bütün bunları hayalinde yaşattı. Ne amacı ne? Yani niye buraya çıktı da bütün bu ilişkiler ağını ortaya döktü?
Ben size şöyle söyleyeyim Serap Hanım. Arkadaşlığım oldu diyorum bakın.
Neden?
Arkadaşlığım oldu diyorum bakın. Ben size saklı arkadaşlığım oldu diyorum. Ama ne dini ne resmi nikah.
Devrek'te kol kola gezdik ya, yapma Allah rızası için ya.
Özkan şunu söylüyor. Diyor ki ben bir kadınım. Ben Özkan'la bir ilişki yaşadım evet. Ama bu dini resmi nikahlı değildi.
Bakın bu ben onun 1 TL'sini yemedim.
Bir yerden sonra da bitti diyor.
Kimseyi aldatmadım.
Yani bu flörtse flört de bitti. Özkan'ın derdi ne diyor? Doğru mu Songül Hanım?
O yüzden mi Levent'le
Bunu mu diyorsunuz?
Evet.
birlikteyken otele gitmiş Özkan'la? Levent'le birlikteyken o yüzden mi otele gitmiş Özkan'la?
Canım benim sen 3 günlükken sen Nihal Hanım Ankara resimleriniz var.
Onu da sen buldun. Onu da sen buldun.
Onu da ben buldum.
Levent'le beraber sen buldun.
Ben de evine gittim. Ben de bir kadın.
Çünkü niye? Madem Kadir diye birisini tanıyorsun. Ya bu Kadir sana nasıl ulaşıyor? Ankara'daki adam sana nasıl ulaşıyor da bu kadınla yazışmaları senin telefonuna yolluyor. Seni nereden tanıyor ya? Nereden tanıyor? Levent'i nereden tanıyor?
Ya da niye ilgileniyorsunuz?
Avukatlığı sana mı düştü Nihal Hanım'ın? Kim de Nihal Hanım'ın
Bir şey söylemek istiyorum Serap
Lan
avukatlığını?
Hanım.
şimdi bir şey
Serap Hanım,
Benim
diyeceğim ya ben.
ben dün
Bir
önüme parayla gelin,
WhatsApp durumu
saniye
parayla.
paylaştım.
Songül Hanım.
Parayla gelin.
Songül Hanım.
Namusumla gelmeyin, parayla gelin bana. Ben bekar insanım 5 aydır.
Ne demek parayla
Doğru.
Benim ekmeğim nereden
gelin?
Doğru doğru. Sen bekarsın, her
geldi belli. Bakın,
Songül Hanım
şeyi yaparsın.
bakın.
ne demek parayla gelin?
Hayır Serap Hanım, ben
Ha.
Sen bekarsın, her şeyi yaparsın.
bunları kabul etmiyorum.
Özkan bir saniye.
Bakın, bakın ya. Bakın, bak benim evimde neyle geçiniyorum.
Bir şey göstereceğim.
Bakın, bakın her taraf tarhanadır.
Bir dakika. Bir saniye göremiyorum tekrar bir saniye galiba kesildi görüntü. Yani bunları yapıyorsunuz. Ha, bak tekrar şimdi gösterebilirsiniz.
Görünüyor mu Serap Hanım?
Sizi görüyorum. Çevirin lütfen şeyi. Kamerayı.
Şu an yayın mı dondu ben aldım.
Hayır hayır kamerayı çevirin.
Evet.
Öbür tarafa çevirin. Kamerayı. Yani
Serap Hanım ben
Sabır ya.
tarhanaların olduğu yere çevirin.
uğraşıyorum.
Hayır telefonu çevirin o zaman kamerayı çeviremiyorsanız.
Şu an uğraşıyorum ama bakın evim komple tarhana telidir. Bakın ben daha ne durum
Hareketli olunca donuyor.
Doğru, bir haftadan beri hazırlık yapmışsındır orada sergilemek için.
bakın Serap Hanım.
Efendim bir saniye izin verin bana.
Bakın hayır hayır. Benim müşterilerim sizi de arayabilir. Hayır. Ben bunlarla geçiniyorum. Bakın her tarafım. Ben o kadar muhtaç bir sahibi olsam ben bunları yapmam, uğraşmam. Onun 5 kuruşunu yesem. Benim ailem var aslan gibi arkamda ya. Böyle bir zanlı, böyle bir şey olamaz.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Olamaz.
Peki Songül Hanım şunu mu anlıyorum ben?
Göremedik tarhanayı.
Ya olabilir bir ilişki yaşadık ama bitti. 3 ay sürdü ama 8 ay sürdü neyse. Bitti bir para da harcandıysa olabilir ilişki içerisinde.
Ben sizi göremiyorum.
Hayır, harcanmadı. Bu konuda asla para harcanmadı.
Ya peki yani ben bir Özkan'la bir flört yaşadım ama bitti. Daha bunun nesini konuşuyor?
Benim arkadaşlığım vardı, bitti diyorum. Bakın bitti, ben bekarım.
Ha.
Ben kimsenin dini ve imam nikahı değilim.
Flörtözlükten bahsetmiyor. Sadece normal arkadaşlıktan bahsediyor.
Hayır. İlişkim vardı diyor, bize de söylemiş arkadaşlarıma.
Ama şimdi onu söylemedi de ya, onu netleştirmedik.
Hayır.
Arkadaşım vardı dedim.
Peki.
Ama bu bir flörttü değil mi? Yani bu bir sevgililik olayıydı. Doğru mu? Ha.
Evet, evet, bir
Ha, peki.
Ha.
arkadaşlığım oldu.
Ha, tamam.
Evet.
Ama çok ciddi. Ben onu ne dikana girdim ne hiçbir şekilde. Ne parasını da yemedim.
Zehir zıkkım olsun.
Özkan Bey, bela okuyabilirsin. Sadece sana şunu söylüyorum.
Zehir zıkkın olsun sana.
Esila'nın üstüne yemin eder misin? 80 milyarı yedi diye 81 milyonun önünde.
İki
Yemin etmeyin.
sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
80 milyarı yedin diye yemin eder misin? Yemin eder misin?
Ben sana bir şey...
Baban suratına tükürecek eve gidince. Söyle, 80 milyonun önünde ben 80 milyarımı yedi diye yemin eder misin?
Benim arnım ak, benim arnım ak, benim arnım ak. Ben herkesin huzurunda yemin de ederim, ispat da ederim.
O zaman aklayacaksın.
Ben senin bütün yazışmalarını da ispat ederim.
Ay Allah'ım.
Bak ben sana gene söylüyorum. Ben senin yazışmalarını da ispat ederim. Sen 14, 10, 13'ünde bile, 13'ünde seninle konuştuğumuzda bak benim telefonumda ses kaydı duruyor.
Yazıklar olsun.
Levent değil, benim hayatımdaki adam hala sensin diyen bir kişiliksin. Bir kişiliksin. Ondan sonra
Bakın Levent Bey benim sevgilim değil, arkadaşım. Bak burada ayırıyorum.
ya bana adam, ya ben anlamıyorum bunlar nasıl bir şey ya?
Sen benim kocam değilsen ben de seni aldatamam değil mi Özkan Bey? Değil mi? Yani bunda mantığın eriyor mu? Oraya ne yapmaya çıktınız biliyor musun?
Ya bak ben sana bir şey söylüyorum.
Bir,
Niye çıktılar?
Evet
sen Songül'ü rezil etmeye çıktın.
Bir dakika.
Bak.
Niye çıktılar Songül Hanım?
Özkan ne oldu biliyor musun? Levent'le benim aramda ilişki olduğunu düşünerek, bakın Serap Hanım lütfen bunu kaldıramadı kendince.
Düşünerek.
Nihal Hanım da bunun beraber niye ayrıldıktan sonra Nihal Hanım Özkan'la bir aradalar? Neden gece gündüz görüşüyorlar?
Onlar da arkadaş olabilir.
Neden nefret ediyor?
Siz Levent'le
Hayır.
Bakın olabilirler.
Gündüz mü?
arkadaşsınız ya.
Ben neden beraber olduğumu söyleyeyim.
Saygı duyuyorum. Bakın.
Yani neden beraber bir araya geldiğimizi söyleyeyim.
Bir dakika, bir dakika.
Senin kurduğun, Levent'le beraber bu kadına kurduğun, Orhan'a kurduğun kumpasların içindeyim.
Sen kimsin de bunların içindesin?
İçindeyim, içinde. Ve dedim ki senin
Sen kimsin?
Çünkü
Ne oldu biliyor
yalanlarını,
ikisi bana tuzak kurdular.
musun? Özkan'ın yalanı, Nihal'in oyunu Orhan'ı maşa yaptınız, maşa.
yalanlarını öğrendikten sonra ben evet dedim ki bunlar bunu bunu yaptı size.
Maşa yaptınız.
Ben de dahil bunun içindeyim dedim.
Maşa yaptınız. Nihal Hanım Orhan'a ne yaşattıysa, bak ne yaşattıysa senaryosunu bana uyguladınız.
Ben de dahil bunun içindeyim dedim. Ben buraya ne Nihal için geldim, ne Orhan için geldim, ne bilmem ne
Tek tek konuşalım.
Sen Nihal Hanım için geldin.
için geldim.
Özkan tek tek.
Nihal'in intikamı için geldin. Benim için değil. Bak sen sadece beni oyun oynadınız.
Songül Hanım.
Sen benim hayatımla oynadın.
Oyun oynuyorsunuz.
Songül Hanım bir saniye.
Senin hayatın yok ki, ne oyununu oynuyorsun?
Sen benim hayatımla oynadın.
Senin hayatın kim?
Ah
Yalanlarınla orada
Özkan
bedelini
kalırsın orada ortada.
hayır.
sen de ben de ödüyoruz işte. Bedelini burada sen de ben de ödüyoruz.
Sen ne ödüyorsun? Ne ödüyorsun? Ben 20 yıldır emek verdiğim, bakın
Ödüyoruz, ödüyoruz, ödüyoruz.
Özkan tek tek konuşalım.
20 yıldır emek verdiğim her yerden men aldım. Ne yaptım? Bir yalanın dolanın için beni herkes reddetti.
Yalan mı? Yalan mı?
Yalan.
Ha ben şimdi bakın.
Sen bir yalancısın.
Özkan bir saniye tek tek.
Yalancısın.
Ya ben şimdi
Songül Hanım bir müsaade edin lütfen. Bu arada ben Nihal'e hiç söz ve düşmedi ve konuşamadı.
Nihal Hanım'ı konuşacak burada hiçbir şey yok. Çocuklarımın kıyafetini evden giderken nasıl çalıyor?
tamam
Ben
Hayır hayır hayır.
bir şey ben.
Çay Cuma'ya gittim.
Songül Hanım müsaade edin, ona ben karar
Devam etsin, devam etsin.
Çaycuma'ya gittim ve
vereyim.
Benim işime geliyor böyle
elbiseleri...
Ben karar vereyim.
konuşması.
Müsaade edin ben karar vereyim. Özkan sen de lütfen bir sus. Nihal senin de bu maskeden hiçbir şey anlaşılmıyor konuşmandan.
Evet.
Evet, maskeyi bile bile takıyor. Çünkü insan yüzüne çıkacak hali kalmadı Nihal Hanım'ın.
Serap Hanım söyler misiniz diye taktım. Siz kendiniz gördünüz.
Ya biliyorum da hepimiz şiş
Evet, biz de
Hayır,
Ama
dişlerle falan
geçirdik.
hayır, çok kötü.
mahsusdan takıyor ya.
çıktık yani.
Yani benim de halen dişlerim sıkıntılı.
Mahsusdan. Ben utanmıyorum.
Anlaşılmıyor söylediklerin an.
Benim alnım açık.
Tam sesli konuşurum.
Nihal Hanım da açsın maskesini. Nihal Hanım düşürsün o maskeleri, yalan maskeleri.
Bir dakika.
O çol çocuğuna yaptığını, benim çol çocuğumu gözyaşı döktürdü o kıyafetlerini çalıp giderken. Bir dakika, bir de şey diyeceğim.
Ya çocuklarım derken
O evde 24 kamera var.
Ya
Ben o eve nasıl girer de madde koyarım?
hani çoluk çocuk.
O eve girip de Orhan'ı nasıl öldürebilirim?
Çocukları müsaade edin Songül Hanım.
Nasıl öldürebilirim?
Nihal'in kızı telefondaymış. Adını vermek istemiyor. Alo. Alo. Alo.
İyi günler.
Kızım konuşacak mısın yavrum?
Tamam, konuşurum.
Evet kızın telefonda ama şu anda duyulmuyor sesi.
Sorun cevaplayayım.
Nihal konuşman lazım ama dediğim gibi gerçekten anlaşılmıyor söylediklerin. O yüzden kızı hatta mı? Peki alo.
İyi günler.
Merhaba yavrum, iyi günler.
Nasılsınız?
Vallahi nasıl olalım? Gördüğün gibi yani çok iyi değiliz açıkçası. Bu arada kulağıma alamıyorum. Kulağıma alamıyorum telefonun sesini. Evet yavrum, ne söylemek istiyorsun? Ben sana soru sormayacağım açıkçası. Ne söylemek, konuşmak istiyorsan konuş. Sen şöyle diyeyim daha doğrusu. Sen Songül Hanım'ı arayıp annenle ilgili bu olumsuz bir takım şeyleri söyledin mi, söylemedin mi?
Söyledim.
Bunlar gerçek mi?
Gerçek gerçek olmasa zaten söylemem. Annem bize çok şey yaşattı. Songül ablanın 3 çocuğu olduğu için uyarmak istedim sadece. Evlensin benim umurumda değil. Sadece 3 çocuğuna sahip çıkmasını istedim. Sorun buydu.
Bu arada kızının sesini değiştirdik tanınmasın diye.
Sıkıntı yok.
Yani kuşkun olmasın ama kızın.
Ben tanıyorum. Ben tanıdım sesini.
Evet yani bu Songül Hanım'ın attığı iftiralar diye iddia edilen konuların hepsini sen arayıp Songül Hanım'a benim annem böyle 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 siz...
Ben size söyleyeyim. Annemle babam boşanma aşamasına gelmişlerdi.
Hı.
Annem babamı aldattı. Hem de bir iki erkekle de değil, bir sürü erkekle. Biz hepsine ulaştık. Annem bunları kabul etti. Ondan sonra özür dilerim, pişmanım diye ağladı. Sonradan madde kullandığını öğrendik. Sonra babam bunu açıkça tehdit etmişti. Sonradan gelip yine dedi ben kullandım, evet pişmanım. O durumdaydım, kötüydüm, o yüzden kullandım dedi. Şu anda test yapabilir, 3 ay kullanmadıysa çıkmaz. Biz şu anda 2 sene önceki konudan konuşuyoruz. Tabii ki de çıkmaz.
Son olarak da o evden dönerken Orhan abinin evinden çocukların eşyalarını aldım.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Sen bir susar mısın? Ben seninle muhatap olmak istemiyorum.
Ben
Hayır hayır.
Sen sus.
değil.
Susturur musun?
Doktorumuz
Ha.
Gerçekten sinirleniyorum.
yavrum doktorumuz konuşuyor.
Ben başkasıyım.
Taner Bey konuşuyor
O tahmin ettiğiniz değilim.
Ya tamam, ben buradan sesi
doktorumuz.
Ben bir şey sormak istiyorum.
anlayamıyorum da tam.
Hayır, bunları söylüyorsunuz da babanız niye o zaman annenizin peşini bırakmadı? Ki kendi de itiraf etti kendi ağzıyla.
Ben söyleyeyim, annem babama gelip dedi ki kötü durumdayım.
Bu kadar kötüydü de.
Kötü durumdayım, bana yardım et. Böyle böyle.
Ya hayır, ne kadar kötü durumda olursa olsun bir baba önce çocuklarını, evlatlarını düşünür.
Babam dedi ki ben çocuklarımı düşünüyorum. Bu.
Ama annenizin peşini bırakmadığına göre bu söylediklerinizde gerçek payı olmadığını düşünüyorum ben.
Evet öyle, doğru diyorsunuz ama babamın dediği, babamın tek amacı eski yuvayı geri kazanmaktı. Annemi düzeltmeye çalıştı. Kaç tane psikolojik doktoru, aile danışmanına yalan desin. Hepsine getirdi.
O zaman bu soruyu özür dilerim yavrum. Hocam bu soruyu direkt Levent Bey'e soralım.
Evet, bence de aynen.
Eski eşine. Levent Bey merhaba. Levent Bey. Levent Bey. Levent Bey merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Kızınızın eşinizle ilgili söylediği bu ki annesi yani. Bu iddialar doğru mu?
Zaten Nihal Hanım bana telefonda kendi söyledi. Kızım da yanımdaydı.
Hoparlör açıktı. Öyle duydu. Zaten ondan sonra Songül Hanım'a arıyor. Az önce kızımın dediler, babanız neden peşinden koştu annenizin dediler ya.
Evet.
Nihal Hanım'ın yüzü orada. Yalan desin. Ben yaklaşık Nihal Hanım 2,5 yıldır gitmedim psikolog kalmadı, gitmediğim hastane kalmadı, aile danışmanı kalmadı.
Bir şey diyebilir miyim?
Ben dedim konuşmasın.
Tamam, sizi dinliyoruz Levent Bey.
Senden izin alacak değilim bu saatten sonra.
Konuşmasın. Konuşmasın.
Evet Levent Bey.
Sesini duymak istemiyorum. Götürdüm, psikoloğa da götürdüm. Söylediği tek bir gerekçe vardı. Ha, önce şunu söyleyeyim. Nihal Hanım dün kaç kişiyi aradı? Benim bugün Nihal Hanım şu anda benim konuşmamı bekliyor. Ondan sonra konuşacakmış.
Hı hı.
Nedenini de kendisi açıklayacak. Benim neden Nihal Hanım'ın peşinden koştuğumun nedenini, sebebini Nihal Hanım kendisi verecek cevabını.
Peki.
Eğer yüreği varsa, 3 tane çocuğunu düşünüyorsa, seviyorsa söylesin bakalım.
Peki soruyorum hemen.
Bir de şey söylesin.
Ha.
Serap Hanım bir de şunu söylesin. Ölmüş babası böyle yemin ediyorsa şimdi edebilecek mi bakalım? Yine etsin.
Evet Nihal.
Ben öncelikle şu
Neden peşinden koştuğunu söyle.
şuna cevap vermek istiyorum Serap Hanım, psikolog olayına. Evet, ben Çaycuma Devlet Hastanesi psikoloğa gidiyorum zaten babamı kaybettikten sonra, bunu inkar etmiyorum. Kendisi de biliyor. Ayrıldıktan sonra Ereğli'de gittik. Özellikle ismini söylüyorum. Hatta kendisi de arayabilir eğer izliyorsa. Ben zaten görüşeceğim kendisiyle.
İsim vere vere herkesi kız anladınız burada. İsim verilmesin lütfen.
Lütfen susar mısın sen ya? Kes sesini.
Doktor o. İsim verilmesin lütfen.
İsmini vermeyelim, ismini soyadını vermeyelim de.
O bir aile danışmanı, bir saniye Serap Hanım.
Nihal bana sadece vaktim kalmadı. Şu sorunun cevabını istiyorum.
Ama şunu söylemek istiyorum. Onun ücretini yuvamız diyor.
Nihal şunun cevabını istiyorum.
Ama konuşturtmuyorsunuz şu anda.
Ama konuşturacağım ama sen soruya cevap ver.
Ya, Serap Hanım,
Şunu
Bir saniye
Serap Hanım.
susturursanız şu kadına.
Songül Hanım, bir saniye. Levent diyor ki bir cümleyle diyor cevap versin. Neden peşinde koştuğumu o cevap.
Neden mi? Çünkü muslukları kapandı.
Oo.
Anlatabildim mi?
Oo.
Yeterli mi bu cevap size?
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim Serap Hanım?
2009'a kadar, ya bir sus ya!
Serap Hanım, ben Türkiye'nin karşısında ikisinden özür istiyorum.
2009'a kadar babamı kaybedene kadar Serap Hanım, benim, ya Serap Hanım bakın.